İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İMAMOĞLU 8. İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin açılışında konuştu.
İstanbul Ekonomi Zirvesi buluşması gündemi de öyle, çağı yakalayan ve dönüşümü konuşan bir başlıkla bizi bir araya getiriyor. Bu yönüyle emeği geçen herkese elbette şehrimizin adına teşekkür ediyorum.
İMAMOĞLU konuşmasında yapay zeka üzerinden sektörlerin zayıflaması ve ekonomik büyümelerine vurgu yaparak ülke olarak ortak akıl mekanizması yürütmeliyiz dedi.
Dijitalleşme, biyoteknoloji devrimi ve yapay zeka dönüşümü ana itici güçler. Ülke olarak ekonomik yapımızı şimdiden gözden geçirmek ve hep birlikte bir ortak akıl mekanizmasıyla geleceği tasarlamak zorundayız. Nitelikli insan kaynağı, güvenilir, kapsayıcı, sürdürülebilir kurul ve kurallar ile bilim, teknoloji ve inovasyon olmalıdır.